Kevser Suresi gerçek meali, Mekkeli paganlardan biri olan As bin Vail'in arkadaşlarına Hazreti Muhammed'e istinaden "Bırakın şu soyu kesik adamı, ölünce unutulup gidecek zaten" demesi ve Kureyşlilerin Hazreti Muhammed'i yine aynı sıfatla ebter olarak nitelemeleri üzerine bu ayet inmiştir. Hazreti Muhammed'in erkek çocuklarının küçük yaştaki ölümü üzerine muhalifleri onun soyunun kesildiğini iddia etmişlerdir. Hazreti Muhammed'in ilk erkek çocuğu Kasım, on yedi aylıkken ölmüş ve ölümünden yıllar geçmişti. Kasım'dan sonra kızları doğmuş, büyümüş ve evlenmişti. İkinci oğlu Abdullah'ın henüz bebekken ölmesi üzerine Mekkeli paganlar onun soyunun devam edemeyeceğini yaymaya başladılar. Bu durum üzerine bu sure indi. Kevser kelimesi, İslam ulemalarına göre cennette olduğuna inanılan bir havuz çeşididir. Ancak bu kelimenin gerçek manada böyle bir anlamı yoktur. Cennette yeme içme, cinsellik, uyku, ölüm gibi dünyevi kavramlar yoktur. Kevser kelimesi, K V S kelime kökünden gelmektedir. Bu kelime kökü süreklilik demektir. Biz sana Kevser'i verdik ayeti, Peygamberimizin şahsına dair indirilen özel bir ayettir. Burada bahsedilen Peygamberimizin sonsuzluğa kadar sürekli olarak isminin anılıp yüceltilecek olması sözüdür. Nihayetinde bugün baktığımızda Mekkeli müşriklerin onun için söylemiş olduğu zaten soyu kesik boş verin bu adamı, ölünce unutulacak sözlerinin boşa çıkacağını gösteren bir ayettir. Nitekim Peygamberimizin vefatından bin dört yüz elli yıl gibi bir süre geçmesine rağmen dünyanın her yerinde ismi her daim zikredilmektedir. Bu boyutta da, diğer boyutlarda da gerek insanoğlu, gerekse diğer farklı yaratımlar tarafından peygamberin ismi daima övgü ile anılmaktadır. Sonuç olarak burada ayette geçen, asıl soyu kesik olanlar onlardır sözünün de ne anlama geldiğini böylece öğrenmiş oluyoruz. Bu ayet, Duha suresi ve İnşirah suresi gibi peygamberimizin doğrudan şahsına inmiş ayetlerdir. Bir başka paylaşımda yanlış yapılan mealleri doğru haliyle aktarmaya devam edeceğiz. Bu tür paylaşımların devamı için lütfen videoyu beğenip YouTube kanalımıza abone olunuz. Hoşça kalın.